Evet değerli takipçilerim, değerli dostlarım, bugün yine faydasına inandığımız, kullandığımız, kullanımına şahit olduğumuz bir ürünle karşınızdayız. Bu ürünle ilgili bir bilgi aktaracağım size. Bildiğiniz gibi bayanlarımız makyaj yapmayı seviyorlar, güzel görünmeyi seviyorlar. Fakat makyaj yaparken dikkat etmedikleri bir şey var. Ürünlerin ucuz olmasına genelde dikkat ediliyor. Yeter ki güzel görünsün. Dikkatin yoğunluğu burada toplanıyor. Ve makyajcı da maalesef ta ilkokul seviyesine kadar düştü. Niye maalesef diyorum? Aslında yapabilirler mi? Yapabilirler. Sıkıntı yok ama kullanılan ürünler açısından sıkıntı var. En değerli olan elbisemiz biliyorsunuz derimiz. Bunun görünen yüzü, vitrini de yüzümüz arkadaşlar. En çok değer vermemiz gereken yüzümüzken bu yüze, bu vitrine ucuz ürünler kullanıyoruz. İçerisinde kimyasallar barındıran, zararlı kimyasal barındıran ürünler kullanıyoruz maalesef. Sonrasında da ciltte sıkıntılar çıktığında toparlaması zor oluyor ve daha pahalıya mal oluyor. O nedenle kullandığımız ürünlere mutlaka dikkat etmeliyiz. Doğal ürünler kullanmalıyız arkadaşlar. Peki böyle bir ürün var mı? Evet işte var. Bunun için karşınızdayım ben de. Arkadaşlar bir renkli nemlendirici, bir Türk firmasının ürünü. Uzun yıllar Ar-Ge çalışmaları yapılmış. Bu Ar-Ge'nin sonucunda 5-6 yıllık bir Ar-Ge sonucunda piyasaya sürülmüş bir ürün arkadaşlar. Doğal bir renkli nemlendirici. Ürün 50 milimlik bir ürün arkadaşlar. Çok az miktarda zaten cildinize sürmeniz yeterli. Makyaj yapmayı sevmeyenler, soluk duranlar, canlı görünmek isteyenler arkadaşlar bu ürünü kullanabilirler. Makyaj yapanlar da makyaj öncesinde bu ürünü kullanabilirler. Ürünü sürdüğünüz andan itibaren saniyeler içerisinde ürün cilt tarafından emilir ve cildi nemlendirir, yumuşacık yapar arkadaşlar, ipeksi bir görünüme kavuşturur. 24 saatte nemli tutar. İçerisindeki lipozom sayesinde cildin altına nüfuz eder ve deriyi besler, cildinizi besler arkadaşlar. Genç kalmanızı sağlar, yıpranmayı engeller. SPF 20 sayesinde de güneşin zararlı ışınlarından sizleri korur. Aynı zamanda cildinize bir canlılık katar. Cilde sürüldüğü andan itibaren diğer ürünler gibi cildin gözeneklerini kapatmaz, açık tutar ve cildin nefes almasını sağlar. Bu çok önemli bir özellik. Dediğim gibi makyaj yapmayanlar, canlı görünmek isteyenler bu ürünü kullanıp tak diye bir iki saniye içerisinde, bir iki dakika içerisinde ciltlerini nemlendirip dışarıya gönül rahatlığıyla canlı bir ciltle çıkabilirler. Makyaj yapanlar cildi temizledikten sonra bu ürünü sürüp üzerine makyaj yaparlarsa makyajlarını porselen makyaj özelliğine taşırlar. Bu da çok önemli noktalardan bir tanesi. Bayanlar bu konuya hassaslar, önem veriyorlar. Evet arkadaşlar, bu değerli ürünü Mutlaka tüm bayanlarımıza tavsiye ediyorum. Kullansınlar. Erkeklerimiz de isterlerse kullanabilirler arkadaşlar, gönül rahatlığıyla. Peki nereden alacağız bu ürünü? Arkadaşlar bu ürüne bu videoyu sizlerle paylaşan arkadaşlarınıza dönüş yaptığınızda size gerekli adresleri, linkleri verecekler. Oradan ulaşabilirsiniz. Kullanım sonuçlarınızı mutlaka bu videonun altına yorum olarak yapın ya da bize özelden mutlaka dönüş yapın. Sonuçlarını merak ediyoruz arkadaşlar. Kanalıma abone olursanız sevinirim. Sağlıcakla kalın diyorum.